Evet, Java ve C++ arasındaki farklara devam ediyoruz. Bu ikinci kısımda nesneye dayalı programlama açısından aralarındaki farklara bakacağız. Şimdi nesneye dayalı programlamada tabii ilk kritik olan şey sınıflar. Sınıflar nasıl tanımlanıyor? Her iki programlama dilinde onların detaylarını veriyor olacağız. Şimdi Java tarafında biliyoruz ki her sınıf tek bir Java dosyasında tanımlanır ve bu Java dosyasında o sınıfa ait sınıfın ismi, sınıfın attribute'ları ve sınıfın metotları verilir. Burada aslında hemen altında dikkat edersek neyi görüyoruz? Burada altında bunu görüyoruz. X, Y, Z sınıfıyla birlikte aslında bunu belirlemiş durumdayız. Okey. Devam edersek buradan C++ açısından ise temel bir fark var. Nedir o temel fark? Sınıflar iki dosyayla tanımlanıyor. Bir tanesi C++ dosyası, bir tanesi header dediğimiz H dosyası. Bunun temel nedeni de aslında Java ile C++'ın Information Hiding prensibini nasıl, yani bilgi saklama prensibini nasıl uyguladıklarıyla alakalı. Şimdi Java'da sınıflar derlendiği zaman, compile edildiği zaman bir jar dosyası oluşuyor. Ve bu oluşan jar dosyasını siz diğer kişilerle ne yapabiliyorsunuz? Paylaşabiliyorsunuz. Ve bu jar dosyası üzerinden de aslında sistem sayesinde, Java Virtual Machine sayesinde hangi sınıfların hangi özellikleri ve buna karşılık diğer bilgileri, yani metotları olduğu anlaşılabiliyor. Buna karşılık bu tabii Java'nın platform independent olmasının ekstra bir avantajı. Buna karşılık C++ platform independent değil. Öyle olmadığı için siz bir C++ kütüphanesini derlediğiniz zaman bir kütüphane dosyası oluşuyor. Bir A dosyası oluşuyor. Eğer Linux'taysa, işte diğer dillerde ise gene daha farklı dosyalar oluşuyor. Diğer işletim sistemlerinde mesela Windows'ta DLL oluşuyor. Ve bu DLL'in içinden siz hangi aslında dosyanın içinde olduğunu, yani işte mesela atıyorum hangi programla hangi metotların olduğunu, hangi fonksiyonların olduğunu, hangi attribute'ların olduğunu anlayamıyorsunuz.
Şimdi bunu anlayabilmek için bir bakmanız gereken bir yer olması lazım. O da işte H dosyası, header dosyası. Header dosyası sadece metotların kendisini, isimlerini, prototiplerini ve field'ların, alanların da isimlerini gösteriyor. Dolayısıyla siz sadece header dosyasına bakarak implementasyon hakkında bir fikir sahibi olamıyorsunuz. Ama buna karşılık siz bu sınıfı çağırmak istediğiniz zaman o sınıfla ilgili çağırmanız için gereken bütün özellikleri, interface diyebilirsiniz buna, görebiliyorsunuz. Dolayısıyla header file'ının öyle bir özelliği var. Dolayısıyla C++ implementasyonla interface'i birbirinden ayırmış durumda. Java'da böyle bir şey yok. Java'da hepsi tek bir dosyanın içinde. Şimdi onun dışında gelelim tanımlara. Tanımlarda öncelikle attribute tanımlarına bakarsak attribute tanımlarında bir kere sınıf tanımına bakalım. Sınıfın ismini public class x olarak yazıyoruz Java'da. C++'da public diye bir şey yazmıyoruz. Yazabiliriz ama gerek de yok. Class x dediğimiz zaman bu sınıf public oluyor ve x sınıfı tanımlanmış oluyor. Sonra field'lar Java'da tek tek, mesela public bir field'ınız var, private bir field'ınız var, protected field'ınız var. Bunları tek tek ayrı ayrı public, private, protected yapıyorsunuz. Tabii ki bunlar da eğer aynı tipte ise virgüllü ayırabiliyorsunuz ama genel olarak her bir değişken için bir tane public, private, protected yazabiliyorsunuz. C++'da bunlar gruplanabiliyor. Dolayısıyla siz public diye bir section açıyorsunuz diyebilirsiniz. Public field'larınızın hepsini public'in altına. Private diye bir section açıyorsunuz. Private'ların field'ların hepsini altına. Protected diye bir section açıyorsunuz. Protected'ları da protected section altına koyabiliyorsunuz. Bu şekilde aslında rahatlıkla mesela bir field'ı private'tan public'e geçirecekseniz yapmanız gereken şey onu private section'dan alıp public section'ın altına taşımak. Evet, dolayısıyla C++'ın burada bir tık avantajı var diyebiliriz. Şimdi gelelim getter'lar meselesine. Getter'lar ve setter'lar meselesine. Burada da aslında bir değişiklik yok ama tabii ki ayrı bu C++'da bunlar header ve C++ ayrı dosyası ayrı olduğu için bunları ayrı ayrı yazdık. Burada mesela bir A diye bir attribute'umuz olsun. Bunun getter'ı get A, setter'ı da set A olsun. Burada bunları görüyoruz Java tarafında. C++ tarafında getter ve setter'ın prototipleri header dosyasına yazılıyor. Gördüğünüz gibi private public. Bu paraleliteye dikkat edelim. Sonra C++ implementasyonunda ise bu şekilde bir tanım var. C++'da her metodun aslında hangi class'a ait olduğu, ona ait bir anlamda section gibi veya ona ait bir etki alanı gibi iki nokta iki nokta üst üste ile çift iki nokta üst üste ile gösteriyor. Dolayısıyla siz normal, çünkü C++'da C++'ın özelliği object oriented olmayan metotlar da yazabiliyor olmanız. Çünkü C'den geldiği için C'de de bunu yapmanız çok doğal. Zaten C'de object oriented yok. O yüzden de objectlere ait metotlarla normal metotları ayırt edebilmek için object metotlarının başına objenin ismini, sınıfın ismini koyuyoruz. Ve iki nokta üst üste sonra diyoruz. Dolayısıyla bu X sınıfının bir metodu, bu da X sınıfının bir metodu. Bunlar otomatik yaratılıyor çoğu editörde.
Şey yaptığınız zaman kolaylıkla. Okey. Onun dışında tabii bir başka noktada dikkat ederseniz burada nokta yerine ok işaretinin olması. Yani objelerde C++'da objeler ok işaretiyle, objenin field'larına ok işaretiyle ne yapıyorsunuz? Erişiyorsunuz. Dolayısıyla bunlar bu şekilde tanımlanıyor. Yani setter'ında onu o şekilde alıyorsunuz. Tabii ki burada this'in nasıl kullanıldığına dikkat edin. This aynı şekilde Java'da ve C++'da aynı. İkisinde de this diyorsunuz ama ok yerine, nokta yerine ok olduğuna dikkatinizi çekiyorum. Şimdi bunlar default durum. Şimdi gelelim extend meselesine. Şimdi extend meselesinde de diyelim sizin bir X class'ınız var. Bu X class'ında metot biriniz var. Y class'ında da X'i extend ediyor ve başka bir override eden aynı isimli metot biriniz var. Şimdi bunu C++'da nasıl yapacaksınız? Şimdi burada sadece tabii header dosyası verilmiş. Çünkü detaylar, implementasyonun çok önemi yok burada. X açısından bir şey değişmiyor. Sadece burada bir virtual ibaresi veriliyor. Virtual ibaresi bu metodun daha sonra override edilebileceğini gösteriyor. Override edilmesini istiyorsanız oraya virtual yazıyorsunuz. Override edilmesini istemiyorsanız o zaman virtual yazmıyorsunuz. Bu dolayısıyla size ekstradan biraz daha kontrol sağlıyor. Zaten C++'ın temel stratejileri aslında fark ettiğimiz üzere daha çok kontrol. Yani bütün memory management C++'ın üzerinde, yani programcının üzerinde. Aynı şekilde extension'da da gördüğümüz gibi neyi extend edip neyi extend edemeyecekleri bu class'ları burada virtual'la tasarlanmış durumda. O metodu override etmek istediğiniz zaman, şimdi override'de de tabii önce class'ın extension'la bahsedelim. Java'da bir class diğer class extend ediyorsa extends yazıyoruz. Yani y extends x yazıyoruz. Buna karşılık C++'da ise iki nokta üst üste koyuyoruz. Dolayısıyla y x'i extend ediyor. Bu şekilde iki nokta üst üste ile extend ettiğini görüyoruz. Sonra da metot aynı isimde olduğu için metot 1, bakın buraya virtual yazmıyoruz ama ne yazıyoruz? Override yazıyoruz. Dolayısıyla metot 1'in x'teki bir metodu, aynı isimli bir metodu override ettiğini buradan anlıyoruz. Okey, ilerleyelim. Burada evet, burada onu görüyoruz. X, Y'yi extend ediyorsa x, x nokta üstte y diyoruz. Onun dışında tek iki tane parametre alırsa bir metot nasıl oluyor? Bu çok basit tabii. Integer sum, integer a, integer b. Burada da integer sum, integer a, integer b. Bu header dosyası. Burada da implementasyonda da x sum, integer a, integer b deyip C++ dosyasında bunu görüyoruz. Peki super nasıl çalıştırılıyor? Yani Java'daki super mantığı burada var mı? Var. Hem de çok daha, çok daha demeyeyim de daha basit bir biçiminde. Şimdi şöyle bir şey yapıyorsunuz. Siz eğer diyelim X bir class olsun. Y'yi extend ediyor olsun. Java'da bunun X constructor'ında Y'nin constructor'ını çağırmak istiyorsanız super parantez içinde koyuyorsunuz. Tabii ki Y'nin constructor'ının parametreleri varsa onları veriyorsunuz. Onların detayına girmedik ama aynı mantıkla veriliyor. C++'da ise X Y'yi extend ediyorsa o zaman bir kere X'in constructor'ını header dosyasında yazıyoruz böyle. Sonra implementasyonda şuraya kadar olan kısım, yani x 2 nokta üst üste 2 nokta üst üste x parantez aç aynı. Fakat burada ekstradan super'i çağırmak istiyorsak super yazmıyoruz. İki nokta üst üste yazıp o class'ın extend ettiği class'ın hangi constructor'ı çağrılacaksa onu yazabiliyoruz. Yazmak zorunda değiliz ama yazmak istersek yazıyoruz. Zaten super'in mantığı hatırlarsak ilk çalışması gerekiyor super metodun. Dolayısıyla burada da aslında neyi görüyoruz? İlk çalışıyor. Daha bu aşağı içerideki kodlar çalışmadan Y class'ının constructor'ı burada otomatik olarak çağrılmış oluyor. Otomatik derken siz yazdığınız için. Okey, geliyoruz önemli bir farka C++'ın. Java'da multiple inheritance yok. Yani eğer bir class birden fazla class'ı extend etmek isterse böyle bir fonksiyonelite yok. Ama eğer şey yapmak istersek, C++'da bunu yapmak istersek bu mümkün. O zaman ne oluyor? Şöyle yazıyoruz onu. Virgülle ayırıyoruz. Yani X hem Y'yi hem Z'yi extend edebiliyor. Tabii ki gene burada da istediğiniz super'i çağırabiliyorsunuz. İstediğiniz metodu alt tarafta override edebiliyorsunuz. Bunların çok çok detaylarına girmiyoruz ama temel olarak aslında iki class'ı birden override etme şansımız bulunmakta. Şimdi buna karşılık abstract işini nasıl hallediyoruz C++'da ya da var mı? Evet, var ama biraz hafif değişik bir taktikle. Diyelim X bir class olsun, X de bir abstract class olsun. Burada gördüğümüz gibi. Şimdi bu X class'ının doğal olarak bazı metotları normal olacak. Mesela metot 3 gibi. Bazı metotları da abstract olacak. Diyelim metot 1 ve metot 2 gibi. Tabii ki metot 3 bu kodun içinde, yani X class'ının kodunun içinde tanımlanıyor olacak. Metot 1 ve metot 2 ise tanımlanmayacak. Onlar çünkü abstract olarak verilmiş. Şimdi C++ tarafına geldiğimiz zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Zaten bu metotlar, abstract metotlar implement edilmek zorunda olduğu için alt sınıflarda burada da virtual stratejisini kullanıyoruz. Zaten virtual'ı anlatmıştık. Override edilecek metotların başına virtual getiriyorduk. Dolayısıyla buradaki virtual'lar o override edilmesinden kaynaklı. Ama C++'da ben bu metotları implement etmek istemiyorum. Yani sıkıntı orada. C++'da bu de bunların implementasyonunu C++ dosyasına yazmamız lazım. Şimdi ama buna yazmamak istiyoruz. O zaman basitçe eşittir 0 yazdığımız zaman bu metodun kodunun olmadığını söylemiş oluyoruz. Bu sadece abstract'la alakalı değil. Yani bir anlamda herhangi bir class'ı bu şekilde abstract edebiliyorsunuz. Metot 3 ise burada normal tanımlanmış ve C++ dosyasında da ne yapılacak? Bu şekilde implement ediliyor olacak. Okey. Gelelim interface'e. Tabii interface'te tam bir karşılığı yok C++'da. Interface özel bir durum tabii Java'da. Çünkü interface'te ekstradan bir metot şu bu yok. Tek bir metot, muhtemelen bir metot, birden çok metot olabilir. Sadece o metotlar söyleniyor ama implement edilmiyor. C++'da bunun özel bir taktiği yok. Aynı abstract'ta olduğu gibi. Sadece yapabileceğiniz şey bir virtual metot tanımlayıp sıfır eşitlemek. Aslında abstract'ın aynısı. Sadece virtual metot 1 eşittir 0 diyoruz. Bitiriyoruz. Okey. Gelelim bir örneğe. Buradaki örnekte işte XY diye X sınıfımız var. Java tarafında XY attribute'ları var. İki tane constructor'ımız varsa ne yapacağız? Burada iki tane constructor'ımız var. Bu iki constructor C++, Java gibi multiple metotları destekliyor. Yani aynı isimde iki metot tanımlanabiliyor. Dolayısıyla bu açıdan ne olacak? Tanımlayabiliyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Sadece parametrelerin farklı olması lazım. Burada da onu görüyoruz. Yani çift constructor'a izin veriyor hem Java hem C++. Boş bir constructor tanımlarken ne yapıyoruz? Java tarafında bunu boş aç parantez kapı parantezle yaparken C++ tarafında bunu yapmanıza da gerek yok. Eşittir default dediğiniz zaman bu aslında boş bir constructor oluyor. Sıfır da yazabilirsiniz. Şimdi burada class'larda destructor'lar var. Şimdi hatırlarsak Java tarafında garbage collection vardı. Dolayısıyla bir sınıfı tanımladığınız zaman bu sınıfla ilgili işiniz bittiğinde o sınıfın attribute'ları otomatik olarak deallocate edilecek. C++'da aynı normal nasıl array'i pointer olarak tanımladığımızda deallocate etmemiz gerekiyorsa burada da class'lar içinde eğer class'ın içinde bir takım attribute'lar allocate edilmişse kodda bir de destruct edilmesi lazım. Ama sıkıntı şu, ne zaman destroy edeceğiz? Şimdi metodun içinde C++'da siz metotta onunla işiniz bittiğiniz zaman metodun sonunda onu destroy edebilirsiniz. Veya başka bir metodun içinde onu destroy edebilirsiniz. Fakat buradaki sorun şu. X class'ıyla işiniz bittiğinde bunu nasıl destroy edeceksiniz? X'in içindeki variable'ları. Normal şartlarda bunun bir yolu olamaz. Çünkü X ile işiniz bittiği zaman X'in bir şeyini çağıramıyor olmanız lazım. Bu otomatik olarak, dolayısıyla otomatik olarak yapılmaya çalışılmış. Ama yarı otomatik. Şöyle, Aynı constructor'da olduğu gibi C++'da destructor'lar da var. Destructor'lar aslında o sınıfla işi bittiği zaman işletim sisteminin otomatik olarak onu çağırıyor. Dolayısıyla burada bir aslında otomatiklik var. Bir garbage collection gibi değil belki ama otomatiklik var. Dolayısıyla örneğin buradaki örnekte olduğu gibi X sınıfının bir A diye örneğin dinamik bir değişkeni varsa, allocate edilecek, heap'te allocate edilecek bir değişkeni varsa constructor'da bu new int 10'la mesela construct edildi. Başka yerde de construct edilebilir ama diyelim burada construct edildi. Üzerinde çalışıldığı başka metotlarda. Sonra bu class'ta işimiz bitti. O zaman bu işaret X'te ne yapıyoruz? O kodun içinde A'yı deallocate ediyoruz. Burada A'yı deallocate ederken ne yapıyorduk? Delete A diyorduk veya delete köşeli parantez A diyoruz. Dolayısıyla bu şekilde her sınıfın kendi içinde allocate edilecek, edilme ihtimali olan sizin ettiğiniz ama yani başka bir class var, o kendisi allocate ediyor, o ayrı bir konu ama new'la allocate ettiğiniz her şeyi aslında destructor'da o class'a aitse eğer attribute olarak destructor'da onları deallocate etmeniz gerekiyor. Bu tabii bir kritik. Aksi takdirde memory overflow error'le karşılaşabilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar. Burada bitiriyoruz.